İstanbul'un en güzel Türk kahvesi mekanlarını gezmeye başlıyoruz. Bugün ilk olarak Eminönü'nde tarihi bir binaya gidiyoruz. Burası çok eski bir bina. Evet, bakalım nasılmış. Karşılıklı iki tane var. Közde Türk kahvesi. Tarihi Eminönü Kahvecisi burası. 1973. Hemen karşısında çok eski bir bina. Onun da altında közde kahve var. Şapçıhan olarak geçiyor. Bakalım Eminönü Kahvecisinde kahve nasıl, ne kadar, fiyatlara da bakalım. Bir Türk kahvesi.
Nasıl olsun?
Az şekerli.
Mekan güzel, dekor güzel. Şimdi közde pişen kahvem de gelecek, bakalım. Türk kahvesi 80 TL. Bugün 7 Ocak 2025. Hava 18 derece İstanbul'da. Lodosun etkisiyle oldukça sıcak bir hava var. Evet, şimdi közde Türk kahvem geldi. Bol köpüklü ve güzel görünüyor. Bakalım içimi nasıl? Bol telveli, köpüklü, gayet güzel. Köpüğü içtiğim halde yine de gitmedi. Hala var. Gayet güzel, adına yakışır bir Türk kahvesi olmuş. Aslında Türk kahvesinin yanında niçin su gelir yarım bardak? Bunu biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. Öncelikle Türk kahvesini içmeden önce sudan bir iki yudum alınarak boğaz temizlenir. Akabinde Türk kahvesinden bir yudum alınır ve Türk kahvesi aslında böyle içilir. İşte peki sonra en son Türk kahvesini bitirdiğinizde de tekrar sudan yudumunuzu alır, boğazınızı temizlersiniz. Yanında gelen lokum isteğe bağlı olarak acı kahveden sonra tatlı olarak yenebilir. Tarihi Eminönü kahvecisindeki Türk kahvemiz gayet güzel. Burayı tavsiye edebilirim. 10 üzerinden kaç mı? Sunum, tat, lezzet ve fiyat olarak baktığımızda 10 üzerinden günümüz şartlarında tabii ki fincan, mekan, lezzet, tat olarak 10 üzerinden 9. 1 puanı nereden kırdın derseniz mekanın manzarası çok iç açıcı değil. Bir restorasyon, hemen karşımda bir restorasyon yapılıyor çünkü. Ama yine de hoş.
Ali, kapıya bak.